Sayın hastamız ve hasta yakınımız, hastanemize hoş geldiniz. Kayseri Şehir Hastanesi olarak sağlığınıza kavuşmanızı dileriz. Hastalarımızın güvenliği her zaman ön plandadır. Hastane ortamı evinizde bulunduğunuz ortamla aynı özelliği taşımayabilir. Hastanede kaldığınız sürece aldığınız ilaç veya başka nedenlere bağlı olarak denge sorunu yaşayabilir ve düşebilirsiniz. Gelin hep birlikte güvenliğiniz için düşmeleri önleyelim. Şimdi sizlere düşmeyi engellemek için basit önlemlerden bahsedeceğim. Odanızda bulunan banyonun, tuvaletin, ışıklandırma düğmelerinin, hemşire çağrı sisteminin yerlerini sizlere tanıtalım. Hasta yatarken yatak en alt seviyede olmalıdır. Hasta yatarken yatağın yan korkulukları kaldırılmalıdır. Herhangi bir şeye ihtiyacınız olduğunda hemşire çağrı düğmesine basabilirsiniz. Düşme riski figürü düşme riskini gösterir. Su, bardak, gözlük gibi kişisel eşyalarınızı uzanmadan almak için yakınınızda bulundurunuz. Tekerlekli sandalye, baston, koltuk değneği gibi ekipman kullanıyorsanız yakınınızda bulundurunuz. Yanınızda kalacak olan refakatçınız fiziksel aktivitenize tam destek olabilmelidir. Refakatçınız yanınızda olmadan ayağa kalkmayınız. Refakatçınızın ayrılması gerekiyorsa hemşirenizi bu durumdan haberdar ediniz. Hemşire çağrı zilinin hastaya yakın konumda bulunmasına dikkat ediniz. Uzun süre yatak istirahati sonrası, ameliyat sonrası ilk defa ayağa kalkacaksanız asla tek başınıza ayağa kalkmayınız. Hemşireniz güvenliğiniz için yatak korkuluklarınızı kaldırmışsa korkulukları indirmeyiniz. Yerler ıslak ise, ıslak zemin levhası konulmuş ise zemin kuruyana kadar ayağa kalkmayınız. Tuvalet ve banyoda kendinizi kötü hissettiğinizde hemşire çağrı zilini kullanınız. Tabanı kaymayan terlik kullanmalısınız. Yolunuzun üzerinde bulunan, sizi engelleyebilecek eşyaların kaldırılmasını bekleyiniz. Koridorda yürürken duvarlarda bulunan tutunma barlarını kullanınız. Bebek ve çocukların düşme riski yüksek olduğu için asla yalnız bırakmamalısınız. Düşme olayları sağlığınızı tehdit ederek hastanede kalma sürenizi uzatır. Alabileceğiniz basit yöntemlerle düşmeyi önleyebilirsiniz.